Arkadaşlar size de yapacağız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Deneyimizin adı şiş, camdan yapılmış şişe, cam şişenin içine giren şişe, cam şişenin içine giren bum.
Yani şeyin içine
E pardon, yumurta.
yumurta. Malzememiz bir şişe, ise kibrit, yumurta.
Malzememiz bir camdan yapılmış şişe, kibrit ve bir de haşlanmış yumurta.
Humus yumurta. Ve kabuğunu soymayı unutmayın lütfen yaparken bu deneyi.
He.
Bakın ucuna koyuyoruz. Bakalım gelecek mi? Hokus pokus. Girmiyor.
Hı.
Şimdi içine kibrit attık. Bunun için babamızdan yardım istiyoruz. Baba gelir misin yardıma?
Dur Güven abi çeksin.
Evet, Güven abi yapsın.
Güven abisi çek bizi videoya. Tarafa gelin.
Yavaş
Tarafa gelin.
Evet.
Çekiyor musun?
Evet arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Peki bilmiyorum.
Heyecanlı mısınız?
İnşallah sönmez ateş.
Hadi koy. Bak. <laughs>
Yok artık canım.
Gördün mü?
Gördünüz mü arkadaşlar, azıcık girdi.
Eğer yumurtamız parçalanmasaydı arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarısı içeride. Hmm. Bu yarısını da belki <laughs> yesem iyi olur. Neyse. Şimdi bu kalan yarısını da koyacağız.
Gördüğünüz gibi başarılı. He, İçine kibrit atacağız. Ve kalan yarıyı da koyacağız.
Eğer ama bu ama yumurtaları tekrar şişeden çıkarmak istiyorsak eğer basınç uygulamalıyız.
Kalan yarıyı da atıyoruz içine.
Basınç.
Arkadaşlar söndü kibritimiz.
Koy bakalım. Hmm.
Arkadaşlar söndü. Bir tane daha atalım.
Ama bu sefer güçlü.
Son At baba at. Sönecek.
Tabi yanmadığı için çok iyi. Yumurta kırılmasa girecekti içine, biliyor musun?
Diğer
Yarısı kaçtı. Neler öğrenmişim gördün mü Güven abisi?
Kibrit var arkadaşlar.
bunu kullansak bak.
Ama bu yumurta dağıldığı için, ama bence bu deney başarılı. Değil mi Güvenciğim?
Evet evet.
Çünkü yumurta kır...
Ama ben bir deneyelim, bir de bununla deneyelim.
Arkadaşlar bir kez daha yapacağız. Pes etmek olmaz. İlla sokacağız bunu. Nasıl kabını ver.
Çok e, bence çok çok kibrit atsak, çok milyonlarca kibrit atsak olur.
Dur üç tane yapalım bekle.
Üç tane mi? Üç tane mi yanmaz?
İlk sırada çift, çift.
Hadi at içine artık ha. Biraz at.
Bak.
Ben
Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Yarısı girdi.
Parçalandı. Girdi arkadaşlar.
Yaşasın. İşe yaradı.
Sokalım arkadaşlar. Tekrar uçtu da.
Daha bu bitti, tamam.
E bir de bir daha bir şey söyleyeceğim.
Bence bu deney başarılı. Hadi şimdi abone olma.
Hayır bir şey. O yumurtaları şişeden çıkartmalıyız.
Arkadaşlar.
Bunun için ise basınç kullanacağız.
Hadi şimdi mesajımızı verelim.
Basınç. Basınç uygulayacağız.
O.
Basınç, basınç, basınç.
Ver şimdi ben abisi. Mesajınızı iletin şimdi gençler.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer bol bol izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve izlemek istiyorsanız olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.